Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival oynuyoruz. İlk bölümle karşınızdayız. Yalnız bunda ilk bölüm. Normalde ilk bölüm değil. Öbür server gitti arkadaşlar. Yeni başlamak zorunda kaldık.
<laughs> Başlar başlamaz böyle olacağını tahmin etmiyordum.
Aynen aç. Zombi geldi.
İyi ki aç. Canı da doluyor. Yok abi kaç kaç kaç.
Nasıl aç bu ya? Canı doluyor. İnanamıyorum. Bu arada yanımda Melih var. Hoş geldin Melih.
Hoş bulduk Arda. Hmm. Topraklar güzel.
Ana köy varmış burada.
Hayvan bol. Köy düz mü?
Köy mü?
Hmm.
Oo, oo bir de bu köyün şeyi değişik.
Şey.
Tarlaları falan.
Kuş odunu.
Ee, şey nedir o odunun adını unuttum işte.
Kuş.
Odun, odunlar da farklı. Ha nedir işte her, her neyse.
İki tane.
Demirci Demirci evi yok mu ya? Ya. Demirci evi olmaz mı? Ya bak öylesine bir single player'a başlayayım dedim.
Hmm.
Adam bizim adam böyle gözükmüyordu.
Nasıl bizim adam gözükmüyordu?
Screenshot atarım sana ya, görürsün. Çok garip gözüküyordu. Bir de hayır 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 bir dakika.
Ha shaders'tan dolayı.
An, ben baş bilmiyorum dediğim şeyi anladım. Ben sana gösteririm işte onu sonra da.
O sipsiyahtı değil mi? F beşe basınca.
Hayır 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 alakası yok. Siyah değildi de. Neyse onu geçelim şimdi.
Aynen aynen salla.
Onu sonra konuşuruz. Şey diyecektim. Ne diyeceğimi unuttum şimdi. Ha bir tane demirci evi gördüm abi. Hiç öyle güzel demirci evi görmedim. Bildiğin zırh, demir takım çıktı. Bir tane de kazma, bir tane de kılıç çıktı.
O nasıl bir şey lan öyle?
Hayatımda öyle bir demirci evi görmedim. Unutamıyorum. Screenshot bile aldım.
Hadi Arda gelişelim.
Sadece demir bal e, demir diyorum. Tahta baltayla tahta kazma yap. Direkt taşa yapacağım ya.
Ben şu
Hatta direkt ta kazma yap, taşa geçelim direkt.
ben şu şeyleri alayım da kitapları.
Akşam olmadan seri kasacağım bu sefer ya. <clears throat> Kasacağız.
Sıkıntı da sıkıntı akşam olunca. Hani aç zombinin en güçlü zombi olması ayrı bir mesele de neyse.
En güçlü zombi değildir ya.
Değildir ama yani bayağı güçlü.
Yumruk atıyoruz ama ya, o yüzden. Bir de gene, gene de güçlü tabii.
Ama canı doluyor ya, bu nasıl aç?
Şu oyunun sadece şeyliğini düzeltsin çok güzel olur bak. Mesela odunla, odunla çubuk yapıyoruz ya.
Gölge. Hı.
Hayır hayır shaders'ı demiyorum, modu derdim o zaman. Odunla çubuk yapıyoruz ya.
Hı.
Odunun rengine göre çubuk olsa daha iyi olmaz mı?
Yani o kapılar geldi yani şu anda biz de mod attık. O da ileride gelir ya.
bir sekiz. Hayır atıyorum kara yani koyu meşe yapsan koyu meşe çubuğu diye böyle.
Anladım anladım.
Gene aynı işlevi görse ama.
Anladım anladım.
Bence daha güzel olurdu öyle.
O kapılar geldi, onlar da gelir ya.
Aynen. Ama hemen acıkmışım ya. Neyse tarlayı sömürürüm.
kırk iki tane kitap.
Bir tane köylü ölüyor.
Onu kurtarsana.
Abi ona gidemem ki. İki canı kaldı, öldü. <laughs> Allah rahmet eylesin. Birazdan sela okunur.
<laughs> Allah'ım ya. Yok, yok lan, burada rahip evi var.
Ray mi var?
Tabii oğlum, rahip de var bu köyde.
Ha tamam.
Hani Hacı İşaretine benzeyen bir tane ev var ya, o rahip evi.
Yok ben kule gibi olan.
Ha.
Ana ben orayı kule sanıyordum. <laughs> Bugüne kadar.
Normal Minecraft'ta da rahip evi diye geçiyor.
Bilmem. Hiç fark etmedim ben. Kömür var burada, alıyorum.
Allah. Ha, bana taş atsana ya.
Taş mı?
Hı.
dokuz tane var, bekle getiririm ben.
At. İnşallah. Fazla var. Çaktırmayın.
Orayı kapadığın için teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Açacağız, merak etme. Şimdi bu köyü mü belirledik? Bizim köy olacak.
Şimdilik.
Şimdilik diyorsun ama.
Az kaldı, üç yüz olacağız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.
Unutanları uyaralım.
<laughs> Zorla bir şey yapmıyoruz. Yani beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Sadece onu diyorum. Demir var da. Ya taş kazman varsa al kır onu. Orada demir var. Aynen. Crafting table alıp buraya koysaydın ya. Neyse ben koy.
Var yanımda, var ya iki tane. Al.
Bir tanesini koy. Ha. Direkt çıkmayacağım ben ya. Biraz şey yapalım şurada.
Aynen ya, iki maden kazalım.
Zaten acıkmışım. Vay. Ya şu başarımları açıyorum ya. Sanki oyunu bitirmiş gibi hissediyorum kendimi. <laughs>
Onun daha zorları da var.
Var var. Ben bak bugüne kadar açamadığım başarım sadece şey yani denemedim hiç. Bir tane şey başarım var ya.
Hı.
Ee, tren midir? Nedir?
Ha.
Rayla beş yüz kilometre beş yüz metre mi ne git diyor.
Onda uğraşmadım.
Metre diyordum. Onunla ben uğraşmadım. Hiç uğraşmadım. Bir tek onu açmamışımdır yani. PlayStation'da olsa başarımlar mesela ben son platin kupaya kadar giderdim. PlayStation için diyorum. Orada platin kupa var da.
Anladım. Bu bölüm birazcık madencilik, köy, köy geliştirme falan geçecek.
Ama arkadaşlar bu sefer biraz daha eğlenceli bir şey çekmeyi düşünüyoruz. Ee, Modlu Survival'ı biraz daha eğlenceli çekeceğiz. Hep böyle hep kule falan, hep kuleye gitmeyeceğiz yani. Gene eğleniriz. Size eğlenme, evlenmeyi de birazcık daha açarız böyle. Daha güzel gösteririz.
Ben orada pek açmamıştım bu tanıtımlarında.
Aynen de en çok beğeni o videoya gelmiş valla. Onu fark etti mi bilmiyorum. Bir de herhalde millet Minecraft'ta evlenmeye yazınca direkt videolar çıkıyor herhalde.
Olabilir.
Minecraft bu. Neyin nereden geleceği belli olmaz.
Ha yalnız bir şey diyeceğim. Biz burayı bir ev yaptık ha.
Fiction'da ben. Ulan.
Bir saniye arkadaşlar, geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, baş başa kaldık. Olsun yani, zaten konuşuyorduk. Ulan yün toplamadık be. Çabuk gel lan. Oy oy. Hala gelmedi. Acaba bir şey mi oldu? Allah bilir.
Geldim arkadaşlar. Önemli bir iş oldu. Ben geldim konuşuyorum, tamam mı? Mikrofon susturduğumu unutmuşum. Ben, <laughs> ben de konuşuyorum Melih.
Ha.
Ne oluyor? Niye sesimi duymuyorsun falan dedim içinden. Diyorum böyle. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Bir sorun oldu, özür, özür dilerim falan diyorum ben de <laughs> ya. Bir durum oldu, kusura bakmayın arkadaşlar.
Demir aldık. Arda akşam olmuş mudur?
Olmuştur olmuştur.
Olmadı mı?
Sanıyorum. Bakayım. Ya. Ha. Neyse boş ver ya, olduysa da oldu.
Dur bakayım şey var mı? Ee, yün. Ulan insan iki tane koyar be.
La bir şey diyeceğim, blok koyarak çıkmaya gerek yok. Oradan şeyle çıkarız.
Ben zaten düzelttim orayı.
Hey tamam. Yani shift'e basıp space, e, space'e basıp tutup basıp C T R L'ye basıp çıkarız şey esasında.
O kadar yeter mi?
Yetiyor ya, C T R L'ye basıp şey zıplayınca böyle çok rahat çıkıyorsun. Zaten tabii C T R L'ye tutunup tutunup biraz tırmanman lazım.
Köyde yün yok.
Akşam oluyor, ben de geliyorum oraya.
Gel ya, burada sabahlarız. Tepeyi kapasak mı diyeceğim de.
Kapıyı alın oğlum.
Bak şöyle yapmayı hep çok sevmişim. Tüm madenleri böyle kazarım ben. Gel be.
Hı.
Hatta şöyle yürürsün. Buraya çarpar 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 gidersin. Ben çok seviyorum böyle yapmayı.
Olabilir. Ben birazcık derinlerine ineceğim. Bu ne ya?
İn de dikkat et.
Dikine kazma.
Aynen, dikine kazma.
Arkadaşlar bunu çok derinine geldiğiniz zaman e, şöyle kazın. Bir buraya. Şöyle kazın bazen.
Onu biliyorlardır zaten de.
Olsun yine de söyleyelim. Bazen şanssız olabilirsiniz.
Bilmeyenler bilir.
Burası taş, burası lav olabilir. Öyle bir şey olması çok zor ama olsun yani. Olabilir. Şöyle asa bakarsınız birbirinize. Bakalım biz de.
Bakır kazma yap valla. <laughs> O bir tek o işe yarıyor şu an.
Mağara buldum. Mağara buldum. Mağara buldum.
Allah ama. Tamam oraya gideriz şimdi, boş ver. Şimdi orada çok yaratık vardı.
Enderman var önümde. Bakma lan bana. Ben bakmayayım ona.
Sen bakma ona, yeter işte. Enderman Reis, ona bir şey yapamayız.
Gel buraya. Ya da yapabilir miyiz falan.
Ben çok acıktım ya.
Oyunda mı gerçekte mi?
Yok. Oyunda gerçek, yani gerçekte acıksam niye videoda söyleyeyim?
Öldürdüm lan.
Enderman mi?
Hı hı.
Helal.
Şimdi bize artistlik yapıyor falan ha. Ha.
Acıkmadım da sadece başım gerçekten çok ağrıyor ya şu an.
Şu anda da şu mağarada korkuyorum. Kömür, kömürsüz niye gidersin bir adam?
Hmm.
Gene Enderman. Bulaşmam ona be.
Ben bir köyün şeyine çıkıp şu şeyleri alacağım ya.
Ne?
Yağmur da yağıyor. Yemek alacağım. Öyle olmaz, acayip acıktım.
Ben buraya bir geceyi gideyim.
Maşallah zombiler gelişmiş ama şeyler koruyor, sıkıntı yok.
Muhafızlardan Allah razı olsun diyelim.
Ya patates istemiyordum da neyse al.
Haçlı abi ya.
Abo Creeper, hayır. Patlama abi.
Ölme lan.
Patladı. Ama
Etrafa ne saçtı?
yok, normal Creeper daha. Abo burada çok fazla zombi var. Gelin ya ama.
Adam avcı.
İnanmıyorum. Abo yılan. Bak hep hiç sevmem zaten. Şu o, bu Minecraft'ta mod, modlarında yılandan en çok nefret ettiğim hayvan yani. Hep onun yüzünden öldüydük biz. Çok iyi hatırlıyorum.
Benim gergedan mıydı neydi o?
Yok ya, gergedandan bir şey olmuyor. Ya hatırlıyorum. Biz şeyden çok ölüyorduk. Bir de şu Shaders modda yağmur yağınca bildiğin rüzgar daha da şey oluyor.
Tilki.
Çok güzel olmuş.
Rüzgarla birlikte esiyor mu?
Daha da çok esiyor.
Oo iyiymiş ya.
Yani normal estiğinden daha çok esiyor. Şu an sanki fırtına var yani, o derece.
Ulan ben de göreyim.
Ya görürsün şeyler. Hmm, buğdaylar öyle ama. Öbürleri çok belli olmuyor.
Ha. Tamam tamam.
Kardeşim. Kapıyı niye kırmaya çalışıyorsun lan?
Babanın malı mı?
Pis. Kapıları açık uyuyorlar, inanamıyorum.
Kapıları açık koyuyorlar yoksa kapı mı yok?
Kapı yok işte. Biz neredeydik ya?
O kadarından ben söylüyorum.
Aha tamam, dur şurada bir su vardı, oradan hatırladım.
Bak dur.
Muhafız helal. Aha muhafız gel bizim oraya girdi. Yemin ediyorum.
Korusun oğlum işte, belanı mı ararsın?
Ha, bizim orada muhafız var şu an. İyi lan. Ne yapıyorsun kardeşim? Gerçi kız bu.
Ne yapıyorsun ab? Allah bak işte bak böyle.
Teyze ne yaptın?
Yarık buldum.
Helal.
Aşağıdaki ne lan? Aşağıda kurt adam var.
Yarığın içinde kurt adam mı var?
Evet. Bu salaklar kesilmez ya.
Kurt adam zor ya. Ölmüyor.
Ölmüyor abi, elmas kılıçla bir mi gider?
Vampir var mı acaba? Elmas kılıçla biri mi gidiyor?
Evet.
Kurtlar neyle ölürdü lan?
Gümüş.
Gümüş. Gümüş var mı? Bizim çok iyi kurt vampir hikayelerimiz vardır arkadaşlar.
Çok severiz. Ben kurt.
Ben vampir oluyorum genelde.
Genelde değil hep.
Hep yani kurt olduğum yok da. Daha bir sürü şey var da neyse anlatmayalım şimdi.
Aynen bizde olan bize kalsın.
Aynen. Küçüklük şey çünkü. Şimdi.
Zaten ben sana. Ulan kıyaslamayı ben kaç kere kaşın, kazandım lan?
Abo. Bilmem. Kıyaslama nasıl kazandın ki?
Çalışma masası yapıyorsun ya.
Ha.
Oy.
He ya onu diyorsun. Acıktıysan gel buraya. Burada şey var. Patates haşlayınca acayip iyi oluyormuş ya.
E tabi abi.
Ya bu kadar çok doyuruyor yani. Doyuruyor bayağı. Cidden doyuruyor.
Ben açım. Yemeğim de yok. Buldum.
Çık yukarı gel.
Çıkamam. Sen gel buraya.
Geleyim de oraya öyle bir kazmışsın ki ben oradan düşsem ölürüm.
Düşme, yanından kaç.
Merhaba yabancı. Ha ismin gözüküyor ya. Bir şey diyeceğim.
Gözüküyor mu?
Şimdi kazsam direkt aşağı düşer miyim? Dur bir ben şurayı kazayım.
Sen orayı bir hesapla. Görmedim.
Demir buldum sana.
Yok, Şimdi o yarıya atlasak mı, atlamasak mı? Atlamasak.
Allah ben kazıyorum. Direkt yarıya düşebilirim. Ve altın kazma.
Yo, beni görüyorsan düşmez. Ha, ben de seni görüyorum.
Dur bir bakayım. Ya kömür almadım ya. Aha. Kim bu gözlerindeki? Neyse.
Bu taraf. Da ben açım.
Altın mı o? Yok tin.
Yok lan.
Ne işe yarıyor bilmiyorum. Boş ver. Aç mısın? Al.
Ver be elini. Gel. Şuraya şuraya. Gel.
Şu meşaleyi alacağım. E şu çadırsa şey gözüküyor çok iyi ya.
Aynen.
Ben geçen şey gördüm ya.
Orada adamlar despawn.
Slime, slime block diye bir şey mi ne var ya? Öyle bir şey mi var?
bir sekizde var.
bir sekize havaya fırlatıyor seni.
Aha, çok güzel bir şey o. Ben onun asansör sistemleri falan yapanlar.
Yok, geçen birini izliyorum şimdi. Ama Türk değil, yabancı. O yapmış böyle garip bir şey yani. Anlamadım gitti ya.
Ya işte hmm, e, onlar asansör sistemleri falan yapıyorlar.
Bayağı iyiydi ya. Harbi. bir sekiz iyi o zaman o şey olarak.
İyi yapıyor.
Fırlatıyor. Hayır, adam zaten onu tanıtmış böyle, tamam mı? Ben de girdim, ben gireyim dedim, merak ettim, izledim. Baktım adam fırlıyor ya. <laughs> Çok iyi olmuş yani. Hmm.
Lan demirleri sen mi aldın lan?
Aşağı atlayacağız, su var mı? Evet, iki tane vardı zaten. Abo Enderman.
Lan işte oğlum ben kazma bitiyordu ya.
Ha? Al.
Var mı?
İhtiyacım yok zaten. Ben bakır yapıyorum ya. Aynı şeyi görüyor.
Demirle aynı mı?
Aynen.
Yok artık.
Aynen gel bak.
Dur lan şunu yapayım ya. Bakayım lan. Aa iyiymiş. Ne diyeyim. Neyse hadi hadi. Muamele gibi sakın kazmayalım mı?
O aşağı öyle inilmez, dur. Dur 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 ben koyayım, sen yine gelirsin benim yanımdan.
Su var altta ya.
Karşıya bir baksam mıydık? Neyse gerek yok.
Altın elma. Demir kazma çıktı.
Neyden?
Kurt adam ölmüş lan burada.
Hadi be.
He he, lava girmiş.
Şans. Aa, su varmış, ben de ne uğraşıyorum ya. Suyun içinde obsidian var. Bekle ben onları alacağım.
Ben de yakut buldum.
Bayağı buldum hem de.
Al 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 Yakut iyi.
sekiz tane.
Oo iyi iyi al. Sömür.
Bu yarıklar devam ediyor. Creeper mı oluyor falan.
Arkadaşlar beş dakika daha çekip bu bölümü bitirelim.
Kaç dakika oldu ki ya?
elli geçiyor.
Şimdi geçiyor. Ha, diyorsun ki diğerini çekelim artık değil mi?
Ya her saat başı olduğu için. Yapacak bir şey yok. Eğlen eğlenceli gidiyordu da hemen bunu, buna devam edeceğiz. Onu da bir çekelim.
Çekeriz ya, güzeldir Minecraft.
Bak böyle iki tane demir buluyorsan illa ki tam çaprazında iki tane daha var. Bak onu çözdüm şu Minecraft'ta.
Tabii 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 tabii. O şeyler için de geçerli tabii ki. Elmaslar.
Aynen diğer her şey için. İki tane varsa dib, dibi diğer yani tam çaprazında da var. Yani bunu keşfettim o oyun, bu oyunu oynayarak. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Biz eski Minecraft oyuncusuyuzdur.
bir iki beşten beri ben oynuyorum. Melih'te kaç işte? bir dört müydü?
bir dört üç.
Ha işte.
Ben fazla eski değilim ama olsun yani.
Yok gene eskisin ya. Ya arkadaş başlattı beni buna. Sonra ben de Melih'i <laughs> başlattım. Melih ilk oynadığında yani inanamayacaksınız mesela. Yani normal bir şey. Ben de ilk oynadığımda iyi dedim. Elmas nasıl oluyor falan diyorduk.
Arkadaşlar ben bunu ben Minecraft'a şeyden başladım. Hmm, Cybercraft.
Ama server işlerinde gerçekten Melih çok iyidir diyeyim bunu size. Yani bizim bir serverımız var da Melih yani beni sayma, ben öyle çok yardım etmedim ona. Açıkça söyleyeyim yani ede etmedim. Zaman olmuyor. Biz permisyon ata ata zaten bir bittim. Bir kaç kere attığımı hatırlamıyorum artık.
Merak etme ben spana mupana attım.
Ha attım mı? <laughs> İyi iyi. Neyse tamam onu anlatmayalım şimdi arkadaşlar. Çünkü bu videoda o ne alaka diyeceksiniz.
O ne lan, yanan bir şey var orada.
Creeper var orada bir tane. O ne ya?
Ama gizli.
Aa su Creeper ya. Dur patla, su, su var orada zaten. Patlasın o bir şey yapmıyor. Değil mi? Su mu o? Emin miyim? Evet. La, yok ya bu ne ya?
Petrol değil yani, su elbet.
Değil.
Oğlum bu mavi bir şey.
Lighting dedi.
Bu mavi anam.
O su değil, lighting diyordu. Su değildi ama su gibi gözüküyordu yani, bilmiyorum.
O creeper şey. Ben
Aman o, aman o örümcek ağ yapan gelmesin.
o gelmesin ya. O çok fena be.
Harbi. Hatırlayacaksınız arkadaşlar. Kaçıncı bölümde unuttum da o şehri
Ben aldım.
Kızıltaşları alıyorum ben.
Ben obsidianları alıyorum.
Bu bölümde biraz Kızıltaş da yaparız ya bu seride. Bu sefer.
Ben şey yapacağım ya. Farm yapacağım.
Ay bug'a girdim. Heh. Ne?
Farm yapacağım ben.
Güzel bir şey yaparız bu sefer. Abi bak
Arkadaşlar bazı madenleri öyle es geçiyoruz. Yani pek şey güzel olmayan madenler yani yok, görmek falan yok.
ben es geçmiyorum ki. Ben alıyorum vallahi. Şimdi abi yukarıda gördüm alacağım.
Şey taş.
Arada saat kaç oldu?
Ben bit bitirelim diyeceğim birazdan, bir saniye sen bekle.
Tamam.
Suyun içinde ama su, suyun içinde de meşale tutuyorsun.
Onu düzeltebilirler.
Ya yok aslında kötü değil, suyun içinde hiç gözükmüyor çünkü. Meşale tutunca en azından görüyorsun.
Evet evet.
Harbi diyorum. İyi olmuş o ya. Şu Creeper'ı keseyim.
Gerçek.
Ana o nasıl Creeper? Sana geldi.
<laughs> Patlamadı.
Ölme.
Wind Creeper.
Çok hızlıydı ha, öyle böyle değil.
Wind Creeper adı.
Evet arkadaşlar, Creeper'ı Creeper işte. Burada altın var, bir saniye. Onları alayım ve bölümü bitirelim.
Abi patlamadı, inanamadım. İlk başta patlar gibi oldu da taşı önüme alınca patlamadı.
Patlasan yemişti seni. Tam dibindeydi.
Abi bak ulan amele gibi gider niye atlarsın lava.
Evet arkadaşlar. Modlu Minecraft serimizin ilk bölümünü burada noktalıyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.